Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bi adada, bi arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Kar küresi.
Hmm. Hmm.
Ah, ah. Aklıma harika bir fikir geldi. Unutmadan hemen yazmam lazım.
Hmm. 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 Ah.
Ay, dalgınlığıma geldi Nazik Hanım. Hemen topluyorum. Au, aa, aa, kafam.
Şişmeden kafana buz koysan iyi olacak. Hmm.
Aa, o, ay.
Bugün sana ne oluyor böyle? Sabahtan beri yapmadığın sakarlık kalmadı. Hayır bir şey değil. Kendini sakatlayacaksın. Of! Sonra uğraş dur.
İsteyerek olmadı Nazik Hanım.
Bir de isteyerek olsaydı Lemur.
Ah, Nazik Hanım, siz yorulmasaydınız ben tozunu alırdım.
Aman aman, bu sakarlıkla sen uzak dursan iyi olur. Bu kürenin benim için ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Gelirken yanımda getirdiğim tek şey oydu.
Siz de beni iyice sakar yaptınız. Altı üstü kafamı çarptım, kağıtları dağıttım. Bir de ayağım kaydı düştüm. Bunlar herkesin başına gelebilir.
Bakıyorum da sabah olanları hiç hesaba katmıyorsun.
Bir iki ufak kaza, birkaç dikkatsizlik, hepsi bu. Büyütecek ne var Nazik Hanım? Bugün biraz sakar sayılırım.
Neyse ne, bundan sonra dikkat et. Hmm? Hmm. Şu sonradan adalıların da hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ben bir ortalığı kolaçan edeyim. Ne o Cesur? Hazine mi arıyorsun?
Ben hazinemi buldum Nazik Hanım. Verdiğiniz havuç tohumlarını ekmek için toprağı hazırlıyorum.
Ee, ne demişler? Sakla havuçları gelir zamanı.
Sanırım sakla zamanı gelir zamanıydı ama <laughs> havuç da olur.
Aman neyse ne işte. Herkes nerede?
Kapmaz meyve suyu hazırlıyordu Turta mutfakta. Diğerlerini de bilmiyorum. Hmm, niye ki?
Bugün ada pek bir sessiz. Haberim olmadan iş yapmayın da.
Hmm, olur mu öyle şey Nazik Hanım? Sizden habersiz bu adada kuş bile uçmaz.
Hmm.
Bugün çok iyi gidiyorum. İlk cümle bitti bile. Bu hızla haftaya kitabı bitirebilirim.
Ah, oh, tam da ısınmaya başlamıştım. Bir yerlerde tornavida olacaktı. Hmm, ah, ben burada da değil. Ah, nerede olabilir? Nerede olabilir? Ha, hatırladım. Ah, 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 oh, neyse ki kırılmadı. Ah, ah. Ah, hayır, hayır, dur lütfen dur. Ah!
Hı? Hı? Olamaz. Anılarım. Anılarım. Ben sana küreden uzak dur demedim mi?
Hı? Ah, hı, hı,
Ha, gözüm görmesin seni.
hı. Bugün de bana ne oldu hiç anlamadım. Hayır, sanki isteyerek yaptım. Tamam, o kar küresi Nazik Hanım için çok önemli olabilir. Ama ben de böyle olsun istemezdim ki. Hı, hı.
Ne bu hal Lemur? Ağaçtan mı düştün?
Hı, ne ağacı Kapar?
<laughs> Bilmem, muz ağacı fena olmazdı.
İyi görünmüyorsun Lemur. Ne oldu sana böyle?
Daha ne olsun Ballı, daha ne olsun? Kafamda dahil kırmadığım şey kalmadı. Nazik Hanım da seni gözüm görmesin dedi. Ne yapacağım şimdi ben?
E sen de keyfine bak işte. Bana iş vermeseler bütün gün yatarım. Ah ama ne mümkün. Kapar aşağı, kapar yukarı. Aman Kapar, sensiz olmaz. Sen bu işi daha iyi biliyorsun. Sen olmasan biz ne yapardık? Vay efendim, bu işler bensiz yürümezmiş demişmiş demişmiş. Bütün gün koştur dur. Adanın bütün yükü benim omuzlarımda.
Senden mi bahsediyoruz?
E, tamam tamam, benim kadar olmasa da sen de bir şeyler yapıyorsun.
Bak ne diyeceğim Lemur. Bizimle hmm. gelmek ister misin? Tek başına burada ne yapacaksın?
Doğru, tek başıma kaldım değil mi? Sizinle gelmek isterim Ballı. Hı. Ah, madem Nazik Hanım beni görmek istemiyor, en azından sizin için bir şeyler yaparım.
<laughs> e, seni görmek istemiyorsa gözlerini kapatsaydı. <laughs> Hmm, ne var?
Kapar.
Sadece Lemur'u biraz güldürmek istedim.
Şaka yaparken acaba biraz dikkat mi etsen? Dostumuz buna alınabilir.
Niye alınsın canım? Eğleniyoruz şurada.
Bazen seni eğlendiren şeyler başkaları için can sıkıcı olabilir Kapar. Sence de öyle değil mi Lemur?
Au, ah, ah, hah, İyiyim iyiyim, merak etmeyin.
Ha?
Çok acımadı zaten.
Ay, ben bu Lemur'un halini hiç iyi görmedim Ballı. Bir bakıyorsun yerde, bir bakıyorsun ayakta.
Haklısın Kapar. Bugün onu gözümüzün önünden ayırmasak iyi olacak.
Eline bile almaya kıyamadığın kar küresi sonunda kırıldı demek.
Hep o lemurun yüzünden. Kaç kere ona küreden uzak dur dedim.
Peki Lemur nerede?
Neredeyse nerede? Gözüm görmesin seni dedim gitti. Birazdan gelir nasılsa. Kapının önünde bir yerlerdedir işte.
Ben kapının önünde kimseyi görmedim. Fenerin etrafında da kimse yoktu.
Emin misin? Oh ne ala. Her yeri kırdı döktü. Şimdi de gitmiş sonradan adalılarla keyif yapıyor. Hı.
Hay, kahkaha yarışını yine ben kazandım. <laughs> Lemur zaten baştan pes etti. <laughs>
Böyle boş boş otururken çok canım sıkılıyor. Dur sana yardım edeyim Kapmaz.
Aa.
Ah, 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 ah.
Çok teşekkür ederim. Ben yaparım Lemur. Aa,
Ay, çok özür dilerim Kapmaz. Ben de attım, ben toplayayım.
sen misafir sayılırsın Lemur.
Ah, oh.
Hiç gerek yok. Ben hallederim.
Ah, ah,
Hadi Lemur, en iyisi biz gidelim. Yardıma ihtiyacı olan başkaları da vardır.
ah. Olur Ballı. Hem benim elimden her iş gelir. Nazik Hanım da hep böyle söylerdi.
Hmm, belli belli. Elinden, ayağından, başından, kaşından her iş geliyor.
Aa.
Oo Cesur, tohumları ekmeye başlamışsın.
Ha? Oo. Kolay gelsin Cesur. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ay, e, Nazik Hanım sonra sana kızmasın.
Yok yok. Zaten bu ara beni pek görmek istemiyor.
Niye, ne oldu ki?
Ah, ah, uzun hikaye. Nazik Hanım olmayınca da çok sıkıldım. Yardım edebileceğim birilerini arıyorum.
İyi madem, sen bilirsin.
O zaman ben de kendi işlerime bakayım. Cesur, bir dakika bakar mısın?
He? Evet.
Cesur, Lemur bugün biraz dalgın. Gözünü ondan ayırmasan iyi olur.
Dalgın derken havuç tohumlarına bir şey yapmaz değil mi?
Ee, e, sen gözünü Lemur'un üzerinden ayırma.
Ah, ah, oh.
Bunun hali ne Kapmaz?
Sorma Afili, sorma. Lemur yardım edeyim dedi. Her yerin altını üstüne getirdi.
Duydum, duydum. Ballı Lemur'la Nazik Hanım'ın arasında olanları anlattı.
Hmm. Lemur lemur dedikleri, Nazik Hanım'ın sağ kolu olur kendileri. Yıllardır çalışır didinir, boş duramaz gündüzleri.
Tabii şu anda bir de üzgün. O yüzden kafası daha da çok dağınık.
Sadece kafası değil, geçtiği her yer dağınık. Aa, şuraya baksanıza.
Ee, ne yapalım? Araları düzelene kadar idare edeceğiz artık.
Ha, bak bak Lemur. Ektiğimiz çiçek tomurcuklanmış. Ha? Hmm.
Her şeyi dağıttı. Hayır yani tohum öyle mi ekilir? Çapa yapayım dedi. Az kalsın gözümü çıkarıyordu.
Sakin ol genç.
Nasıl sakin olayım Timsat? Kurtarabildiğim tohumları alıp buraya koştum.
Lemur şimdi nerede?
Ee, şey sanırım Turta'nın yanına göndermiş olabilirim.
Ah, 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 ah,
Son tohumları da kurtarmasam havuçları rüyamda
Benim kulübeyi hiç görmeyin.
Sakin olun, sakin olun. Onu biraz anlamalıyız arkadaşlar.
Ballı haklı. Zaten bugün dikkatsiz. Bir de Nazik Hanım'la arası bozulunca iyice dalgınlaştı.
Hmm, böyle olmaz. Lemur ve Nazik Hanım'ı yeniden bir araya getirmeliyiz.
Lemur, hmm. Nazik Hanım beni görmek istemiyor deyip duruyor.
Aslında benim aklımda bir şey var ama nasıl olur bilmiyorum. Kapmaz, sen yardım edersen belki olur bu iş.
Tabii ki. Nedir aklındaki Ballı?
Diyorum ki ikisinin mutlu anlarının olduğu bir film yapsak. Ama nasıl yaparız?
Bunun için programlar var. Hmm, kolay.
O zaman o iş bende. Kapmaz, sen filmi hazırla. Ballı, sen Nazik Hanım'ı ayarlarsın. Timsat, sen de Lemur'u getirirsin. Gördüğünüz gibi yine her şeyi ben hallettim. <laughs>
Tabii tabii Kapar. Mesela Nazik Hanım'ı nasıl getireceğimizi de söyler misin?
Aa, her şeyi de benden beklemeyin canım.
Neyse, o zaman şöyle yapalım. Cesur, sen Nazik Hanım'ın acilen buraya gelmesini söyle.
Neden diye sorarsa ne diyeyim?
Ballı'nın size acil ihtiyacı varmış dersin.
Hmm, tamamdır. Postacınız gidiyor.
Kapmaz, her şey hazır mı? Nazik Hanım birazdan gelir.
Her şey hazır Ballı.
Ben de Lemur'a meyve toplamasını söylemiştim. Az sonra gelir.
Ne oldu? Ne oldu? Lemur'a bir şey mi oldu? Hı?
Bir tane bile düşürmeden getirdim. Oo, oo.
Hmm. Bakıyorum da buraya çabuk alışmışsın. Neyse ne. Ballı, bu kadar acil olan nedir?
İkinizi de şöyle baş köşeye alalım.
Hı?
Size özel bir film hazırladık.
Nazik Hanım, sanki bizim gibi yıllardır bir aradalar.
Hı hı.
Şampiyon Nazik Hanım.
Siz ne duruyorsunuz öyle? Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım.
Bir kere bile bana böyle bir şey hazırlamadın. Yalnız bu filmi suyun öte tarafında gösterebilseydik yer yerinden oynardı.
Seninle o kadar hukukumuz, anımız var. Niye hemen gittin?
Ama Nazik Hanım, siz gözüme görünme dediniz.
E biraz daha kalsaydın feneri başımıza yıkacaktın.
Şey, aslında benim size bir sürprizim var Nazik Hanım. Tata!
Lemur, bu gördüğüm en güzel kar küresi.
Ah, ah, ah.
Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Önemli olan dostluğumuz değil mi Nazik Hanım? Birbirimizi kırmayalım yeter diyeceksiniz değil mi?
Ha, evet Lemur, aynen öyle diyecektim. Dostluklar her şeyden önemli ve değerlidir.
Ah, ah.
<laughs>
Evet, meyve suları da hazır.
Ben de elimdeki kaseyi bitirmek üzereyim.
Şimdiden çok güzel oldu Ballı. Eline sağlık.
Hmm, bu çanak bana bir anımı hatırlattı. Bir gün yine böyle turist kafilesini gezdiriyorum. Ayağım bir şeye çarptı. Eğildim şöyle bir baktım. Aa, bir de ne göreyim? Çok eski bir çanak. Üzerinde bilmem kaç yüzyıl önceden kalma desenler var. Meğer bin yılın çanağını keşfetmişim. Bunu duyan arkeologlar, gazeteler, televizyonlar hepsi başıma üşüştü.
Abi, o sanki tam olarak öyle değildi. Sen o çanağa çarptığında zaten orada kazı başlamıştı. Sen turist kafilesini oraya götürünce ortalık karıştı. O yüzden herkes başına üşüşmüştü.
Aman kazı başlamışsa ne olmuş? Girilmez yazısını görmemişim. Hem ben olmasam çanağı bulamazlardı.
Ben de üzerine imzamı atayım da bin yıl sonra bunu bulduklarında belki beni hatırlarlar.
Aa, o zaman benim adımı da yazalım. Zaten hep demişimdir. Adım bir gün tarihe geçecek diye.
Ha? Bir uçurtmamız eksikti.
Ne oldu Nazik Hanım? Ne uçurtması?
Gel gel sen de bak. Uçurtma nereden geldi acaba buraya?
Ah, ah, hmm. Bayılırım uçurtmalara. Ne kadar da güzelmiş.
Bir düşün Lemur. Uçurtma varsa onu uçuran biri de vardır. Yani adamızı başkaları da bulabilir.
Ama Nazik Hanım, biz daha bu sonradan adaları gönderemedik. Onları nasıl göndereceğiz? Ha?
Hmm.
Düşüyor, düşüyor Nazik Hanım, düştü.
Hmm. Ha? Ha.
Oh.
Gidip bakalım şuna neyin nesiymiş.
Ha?
Belli ki işin ustasının elinden çıkmış. Acemi işine benzemiyor.
Hı?
Aa, bu da nereden çıktı? Yırtılmasa çok güzel bir uçurtmaymış.
Peki bu haliyle de uçar mı Ballı?
Hiç sanmıyorum Cesur. Uçurtmayı tamir etmemiz gerekiyor.
Cesur, hatta daha iyisini yapabiliriz.
Aynen öyle. Bundan daha iyisi de yapılabilir.
Hı?
Ballı ve ben öyle bir uçurtma yaparız ki tüm dünya görür.
Tabii tabii yapın da sonra bütün dünya adaya gelsin.
Ha? Ama böyle sessiz girilmez ki, korkudan ödüm patladı.
Dünyaya uçurtmayla el sallamayı düşünüyorsunuz öyle mi?
Hmm.
Üzerine de not yazın tam olsun.
Sakin lütfen. Nazik Hanım, alt tarafı bir uçurtma. Hem kim nasıl gelsin adaya? Daha biz dönüş yolunu bulamadık.
Dönüşünüzü bulamadınız ama hmm. gelişte hiç sorun olmadı. Hmm, neyse ne, uçurtma fark edilir. Uçurtma yapamazsınız dedim o kadar.
Nazik Hanım, Nazik Hanım dedik, bağrımıza bastık.
Aa.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Bir uçurtma yapalım dedik, ona bile karşı çıktınız.
Ha. Hmm.
Ama tabii biz bu arada misafiriz. Şey, siz nasıl istiyorsanız öyle olsun.
Hmm.
Çok da güzel bir uçurtmaydı.
Üzülme Cesur. Hadi gel. Havuçların büyümüş mü ona bakalım.
Dün baktım filizlenmeye başlamışlardı. Çok hızlı büyüyecekler Ballı. Görürsün. <laughs>
Oo.
Çok yorulmuşa benziyorsun Afili. Yardım ister misin?
Sevinirim Ballı. Kulübeleri yapmak için bu bambuları topladık. Fazla olanları işe yarar diye atmadım. Oraya koyuyorum olmuyor, buraya koyuyorum olmuyor. Ne yapacağımı şaşırdım.
Hmm. Fazla malzemeleri koymak için depo yapmaya ne dersiniz?
Oo, ne iyi olur. O zaman hemen başlayalım. Ben de çok yoruldum.
Timsat ve Turta'dan da yardım istesek iyi olur.
Hı hı.
Hı?
Tamam tamam, ben hemen çağırıp geliyorum.
Hı hı.
Hayır, bir de bana Nazik Hanım, Nazik Hanım diyor. Sanki benden daha iyi bilecekler.
Tabii ya, siz olmasanız kim düşünecek bunları? Adayı keşfedince bir de ismini değiştirirler. Olur size uçurtma adası.
Bak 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 bak. Bir de en yükseğe uçuracaklarmış.
Yani yanlış anlamayın ama Lafatan da gün boyu havada uçuyor. Ama adamın tepesindeki uçurtmayı görmüyor.
Sahi, ne zamandır ortalıkta yok. Sen gördün mü onu?
Yo, ben de ne zamandır görmedim.
Hmm, yanımıza gelir elbet.
Hmm. Hmm. Sen şöyle yap, sen de şöyle yap.
Hı?
Ha, hmm. Hmm. Ha, çok yorulduk ama değdi arkadaşlar. Ee, biraz yamuk mu olmuş yoksa bana mı öyle geldi? Aa, aa, aa.
Şu bambulardan kurtuldum diye o kadar mutluyum ki keyfimi bozmana izin vermeyeceğim Kapar.
Nerede bu Lafatan? Acaba başına bir şey mi geldi? Lemur, bir gidip bakar mısın? Hmm, hava daha yeni kararmaya başladı.
Aa,
Bizimki çoktan uykuya dalmış bile. Gören de sırtında çuval taşıdı sanır.
aa, aa, taş o taş Nazik Hanım. Gören de sırtında taş taşıdı sanır olacak. Aa,
Hmm, neyse ne, laf atana baksam iyi olacak.
Şuraya da mavi yaparım, renkler tamamlanır. <laughs> Çok güzel olacak, çok. <laughs>
Ha? Hmm. Ha? Ha?
hmm, aa, günaydın Nazik Hanım. Nazik Hanım, Nazik Hanım. Beni duyuyor musunuz?
Hmm.
Eyvah! Nazik Hanım'a bir şey oldu galiba. Nazik Hanım!
Ha, ha, ha.
Ha?
Sabah sabah kulağımın dibinde ne bağırıyorsun?
Aa, aa, şey, aslında birkaç kere seslendim ama duymadınız.
Bir an önce hazırlan. Sonradan adalıların yanına gideceğiz. Adada uçurtma yarışması düzenleyeceğim.
Ha, hayda. Peki ya dün söyledikleriniz? Hani başkaları adayı keşfederdi. Hani...
Hmm, ben her şeyi düşündüm.
Hmm, nefis bir meyve suyu olmuş.
<laughs> Tarifini ben verdim.
Ya öyle mi? İçinde ne var?
Öncelikle ormanın ta derinliklerinden toplayıp buraya kadar getirdiğim birbirinden leziz meyveler var.
<laughs> İçinde ne olduğunu sen de bilmiyorsun değil mi?
Ee, şey, ben tam olarak öyle demezdim de Kapmaz bir sürü meyve toplamıştı. Şundan da koy, bundan da koy derken kafam karıştı.
<laughs> O zaman tek seferlik desene. Bari azar azar içeyim de bitmesin. <laughs>
Hmm, geliyor yine bizimki. Ne zaman gelecek diye yolunu gözlüyordum.
Hmm. Hoş geldiniz. Size Kapar'ın eşsiz tek seferlik tarifinden ikram edelim mi?
Hmm, çok teşekkürler.
Hmm.
Buraya bir duyuru yapmak için geldik.
Ne duyurusu Nazik Hanım? Yine yanlış bir şey mi yaptık?
Düşündüm de adada benim düzenleyeceğim bir uçurtma yarışması yapsak hiç fena olmaz.
Oo.
Aa, ne kadar ilginç bir fikir. Nereden aklınıza geldi?
<laughs>
Hmm, oh.
Hmm, ama yarışmanın kurallarını ben belirleyeceğim.
Kararları yazıp duyurması için Cesur'a iletirim. Sonra vay efendim görmedik duymadık demesinler.
Bence güzel fikir. Peki yarışmayı kim nasıl kazanacak?
Tabii ki en güzel uçurtmayı yapan kazanır.
En güzel uçurtmayı yapan neye göre seçilecek?
Ha.
Bir oylama yaparız.
Hmm, mantıklı.
Şimdi gelelim en önemli kurala.
Hı?
Uçurtmanın ipi belli bir yüksekliği geçemez. Alçaktan uçan uçurtmalar yarışmaya katılabilir. Adayı riske atmak yok.
Riske atmak yok. Nazik Hanım eğer bittiyse ben bunu Cesur'a götürüyorum.
Hmm, götürebilirsin Lemur.
Hmm.
<laughs> Pardon Afili, kapıya yapıştıracaktım. Sen aniden çıkınca küçük bir kaza oldu. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Uçurtma yarışması mı?
Hop! Ah! Ve bu yarışmanın birincisi tabii ki belli Afili. Siz artık ikinci olmak için yarışırsınız.
Hmm, o hiç belli olmaz Kapar Efendi. Yarışmada görüşürüz. Hmm. Hmm, böyle bir günde deponun önünde ne işimiz var Ballı?
Umarım depoyu başka bir yere taşıyalım demeyeceksin genç.
Uçurtma yapmak için neye ihtiyacımız var? Hı? Tabii ki kamışlara.
Hmm, bir dakika, bir dakika, bu güzel bir haber. Hmm. Onca zahmet işe yaradı desenize. <laughs> İyi ki de atmamışım. <laughs>
İyi ki Afili, iyi ki. Diğerlerine de söyleriz, ihtiyaçları kadar alırlar. Ne yapıyorsun Afili? Herkesin uçurtmasını sen mi yapacaksın?
Hmm, bana bu kadar lazım.
Gösteri zamanı ve yarışma başlasın.
Ha, çok güzel.
Ha? Şunu iki dakika tutar mısın Kapmazcığım?
Tam uçuracağım anda ipler birbirine dolandı Ballı.
Oo.
Of, ne yapacağım şimdi?
Sakin ol Turta. Ben sana yardım ederim.
Ha, Ballı?
Halledeceğiz. Telaşlanma. Eh, işte bu kadar. Artık uçurabilirsin.
Ha? Kim bu benden daha güzel uçurtma yapan?
Buna uçurtma demek de haksızlık olur. Sanat eseri gibi.
Hmm, galiba ben kim olduğunu biliyorum.
Oh.
Günlerdir bunun için uğraşıyorum. <laughs> Beğendiniz mi?
Hem de çok. Bence uğraştığına değmiş Lafatan.
Birinci belli oldu, değil mi Nazik Hanım?
Kapar bile en güzel uçurtma olduğunu kabul ettiyse itiraz edenin çıkacağını sanmıyorum.
Tebrikler Lafatan.
Teşekkürler Lemur. Teşekkürler arkadaşlar.
Bu kadar güzel bir uçurtmayı nasıl yaptın? Bana da öğretir misin?
Arkadaşlarımı düşündüm Cesur. Onlar gibi gökyüzünde süzülsün istedim. Üzerindeki her renk bir arkadaşımı temsil ediyor.
Biliyor musun Lafatan? Bu yarışma senin içindi. Çünkü seni hiç bu kadar hevesli görmemiştim. <laughs> Harika bir uçurtma yapacağını biliyordum.
<laughs> Çok mutlu oldum Nazik Hanım.
<laughs> Oh,
<laughs>
Harikasın.
Aferin. Aferin.